Hükümet tam bir Bremen mızıkacılarına dönüşmüş vaziyette. Ya dünle bugün siyasetin, iktidarın renk farklılığını görüyoruz. Geçen ayla dünün renk farklılığını görüyoruz. EYT'yi paşa paşa halledecek aslında Erdoğan. 3600'ü tıpış tıpış verecek aslında Erdoğan. Ama Erdoğan dedi ki EYT için yok öyle çift dikiş dedi. Sen bilirsin dedik, biz gelince biz vereceğiz dedik, halledeceğiz dedik. Evvelsi gün Çalışma Bakanımız şöyle dedi, hepimiz de sevindik, Allah var. Çalışıyoruz EYT için, bu konuda bir komisyon kurduk dedi. Sevindik. Dün Fuat Oktay Sayın Paylan'a bir sorusuna verdiği cevapta da böyle bir çalışmamız yok diyor.
Açalım.
Nasıl olacak Sayın Başkan? Yani EYT ile EYT kapsamında milyonlar var. Çıkar dersin ki arkadaş kusura bakma vermiyorum. Ama bir bakanın çalışma yapıyoruz, komisyon kurduk, bir bakanınız yok öyle bir şey derse milletin bu hükümete, bu devlete güveni sarsılır. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ivedi bir izahat, açıklama adına ne derse desin bekliyoruz. Beşli çeteyi zengin etmekten vazgeçsin, EYT'liye versin. 3-4 maaş alanların ikinci, üçüncü maaşlarını kessin, 3600'e versin kardeşim. Bir şeyin hakkını veriyorum. Şimdi AK Parti'ye iki teşekkürüm var yüksek müsaadenizle. AK Parti'nin en üst yöneticilerinden ikisine teşekkür edeceğim. Şunun için edeceğim. Ben o saygıdeğer abilerimizin, yöneticilerin
Tamamlayalım lütfen.
söylediklerini söylesem, şimdi nöbetçi Sayın Akbaşoğlu olduğu için söylüyorum, kıyamet koparırdı, meclisi başımıza yıkardı. Yalan söylüyorsun da derdi, karaçı, her şeyi söylerdi. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkan Vekili Sayın Yıldırım şöyle bir söz söylemiş, altına imza atıyorum. Fildişi kulelerden aşağı bakarak çözüm üretemeyiz demiş. Helal olsun. Tarihi bir öz eleştiridir. Bir diğer Sayın Genel Başkan Vekili Sayın Numan Kurtulmuş da şöyle demiş. Enflasyon artıyor ve hayat pahalılığının vatandaşı rahatsız ettiğini biliyoruz demiş. Helal olsun. Bunlar samimi öz eleştirilerdir. Keşke sarayda AK Parti'nin genel başkan vekillerinin yaptığı gibi böyle doğru tespit.
Selamlayalım lütfen. Bitirelim.
Kaldım. Keşke sarayda AK Parti'nin kimi yöneticileri ve saygıdeğer milletvekilleri gibi doğru değerlendirmeler yapabilse diye düşünüyorum. Sayın Akbaşoğlu'nun sisteme girdiğini görüyorum. Burada bir sataşma yok. Hayır, yani açıklama, ben de açıklama yaparım. Her söyleyenden açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ya açıklamak bir şey yok ki.
O zaman şöyle yapalım. Yerinizden bir dakika 60'a göre söz vereceğim. Tamam, buyurun. Buyurun. Açalım arkadaşlar.
Evet, açıklama bekliyoruz zaten efendim. Bekliyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şunu ifade edeyim. Ben de konuşmamda ifade ettim. Sayın Cumhurbaşkanımız aylar öncesinde de ifade etti. Mutlaka uluslararası anlamda pandeminin sıkıntılarını bütün insanlık ve bütün dünya çekiyor. Bu konuda hakikaten biz de bu sıkıntılar münasebetiyle bize yansıyan, ülkemize, vatandaşımıza yansıyan boyutuyla daha da iyileştirme önlemlerini alıyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Biraz evvel ben de söyledim. Hakeza EYT ile 3600 ek göstergenin sözünü veren biziz zaten. Nasıl 1 milyona yakın taşeronu kadroya geçireceğiz dedik, geçirdik. EYT ile ilgili de Sayın Vedat Bilgin Bey, Sosyal Politikalar Kurulu'nda üyeykenden başlattığı çalışmalar var. Dolayısıyla bu çalışmaların neticesi ortaya çıktığında da tam manasıyla bütün toplum kesimleriyle bu toplumla da
Evet, bitirelim. Bitirelim. Buyurun. Açın. Aç, aç.
sataşma bakımından değil, Sayın Başkan Vekili ifade ettiği için söylüyorum. Bu konuyla ilgili hem Genel Başkan Vekillerimiz ifade ediyor. Biz fildişi kölelerde değiliz, vatandaşın içindeyiz, enflasyonun da farkındayız ve o sebeple de zaten hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlamak üzere bütün ilgili yetkili birimler, kurullar, genel merkez, parti politikaları, bakanlar kendileriyle ilgili bu manada harıl harıl çalışıyorlar. Bunların yansımalarını toplumun tüm kesimlerine inşallah ileteceğiz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Sayın Başkan, Fuat Oktay daha dün bana yazılı verdiği cevapta EYT ile ilgili bir çalışmamız yok dedi. Daha ben geçen hafta
Engin Bey, Engin Bey, Engin Bey.
Şimdi efendim bu konuyla ilgili bakanlıkta bir çalışma, Vedat Bilgin Bakanımızın açıkladığı Çalışma Bakanlığı'nda bir çalışmanın olduğu nettir. Bu kadar yani. O ayrı. Öyle alakası yok, alakası yok.
Şimdi Sayın Akbaşoğlu, Sayın Payan.
Onlar birbiriyle alakası yok.
Yani şimdi ben sizi böyle karşılıklı konuşturamam tabii doğal olarak. Sizin söylediğinizi Engin Bey söyledi. Size nasıl cevap verdiğini söyledi. Sayın Akbaşoğlu da kendi şeyinde birinci parti olarak nasıl çalışma yaptığını ifade etti. Artık daha fazla bir Engin Bey'in söz Sayın Payan, Engin Bey'in söz talebi var. Buyurun.
Diye söz aldım efendim. Hükümetin iki sayın üyesinin birbirinden farklı çelişkileri sebebiyle özellikle Sayın Fuat Oktay'ın dünkü söylediği çok netken Sayın Akbaşoğlu'nun da Sayın Fuat Oktay'ı yalanlamış olması sebebiyle bir kafa karışıklığı oluştuğundan konuya belki meclis başkanlığı devreye girebilir diye düşünüyorum.
Kendi kendinizi yalanlıyorsunuz. Kendi kendinizi yalanlıyorsunuz.
Sayın Akbaşoğlu, Sayın Altay şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. 3600'de ve EYT'lilerde bir uzlaşma olduğunu görüyorum. O zaman grup başkan vekilleri bir araya gelsin. Hükümete, yani yürütmeye bu öneride bütün partiler mutabakat halinde deyip bunun hızlandırılması konusunda veya artık bu sistemde iddia edildiği gibi meclis hazırlıyorsa yasaları oturalım hazırlayalım bu yasayı. Evet. Madem bir mutabakat var, hep birlikte çıkartalım. Bütün
Şöyle. Tabii tabii.
Türkiye bizi alkışlasın. Buyurun Akbaşoğlu. Buyurun, buyurun.
Bu konuda
Açın Akbaşoğlu'nun mikrofonunu. Buyurun.
Sayın Başkan, bakın güzel başladık. Hep beraber dedik.
Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz.
Dün Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde milletçe istiklal mücadelemizi verdik. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye noktasında hep beraber kenetlenelim ve bu manada adil ve merhametli yeni bir dünya kuralım istiyoruz.
Tamam.
EYT ile ilgili 3600 ile ilgili de zaten biz bunu kanuna dönüştüreceğiz, teklife dönüştüreceğiz. Bütün parlamentoda bunlarla ilgili bütün partilerle de görüşeceğiz. Ancak şunu söyleyeyim, 3600 ek göstergeyle ilgili zaten bizim vaadimizdir ve bu konuyla ilgili de çalışmalar yapılmaktadır. Yüce Meclis'in bilgisine de bunları sunacağız. Hep beraber bunları müzakere edip buradan beraber yasalaştıracağız inşallah.
Peki. Sayın Akçay. Akçay'ın açıldı. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu çalışmaları yakinen takip ediyoruz. Çünkü daha evvel de bu çalışmaları yapmıştık ve Çalışma Bakanlığı'nın bu konuda çalışma yaptığını yakinen de biliyoruz. Fakat kanun teklifini elbette Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekilleri verecek. Bakanlığın yaptığı çalışmalar bir düzenleme etki analizi mahiyetinde.
Referans olacak.
Yani ne kadar, kaç kişiyi ve kapsayacağı vesaire düzenleme etki analizi çalışmalar olarak da ifade edebiliriz bunu. İnşallah bunu da en kısa zamanda tamamlanır ümidiyle bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep birlikte çıkartacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, konu.
Peki. Sayın Beştaş, açalım Beştaş'ın mikrofonunu. Güzel gidiyoruz. İnşallah bunu da kısa zamanda çıkartırız. Umarım benim yönetimimde olur.
Sayın Başkan, madem ki bütün partiler, yani ben görüş söylememiştim, aynı fikirde milyonlarca emeklilikte yaşına takılan yurttaşlarımız var ve taleplerini her zaman ifade ettik. Gelin uzlaşalım gerçekten, evet. Haklarını verelim. Bu bir seçim yatırımı değil, bir haktır. Bunun altını çiziyorum. Diğeri Sayın Başkan, şimdi bir dakika önce maalesef dün burada ifade ettiğim önceki dönem 25 ve 26. dönem milletvekilimiz Sayın Behçet Yıldırım tutuklandı. Tutuklanma gerekçesi ise iddialar şu: taziyelere gittin, cenazelere gittin, düğünlere gittin, halkı ziyaret ettin. Neymiş? Bir milletvekilinin bunu yapmasından daha doğal bir şey olabilir mi? Bu parlamentoda bulunan hangi milletvekili bu dediğim kalemler açısından çalışmıyor? Hangimiz taziyeye gitmiyoruz? Hangimiz düğüne gitmiyoruz? Hangimiz dolaşmıyoruz? Bu açıkça açıkça AKP iktidarının siyasi...
Açalım ve tamamlayalım lütfen.
Sayın Başkan, bir milletvekilinin tutuklanmasından söz ediyorum. Hoşgörünüzü rica ediyorum. Bitireceğim zaten.
Dün de konuşmuştuk.
Yani konuştuk ama tutuklandı.
Sadece şunu bitirmek.
8 gün gözaltında tutuldu ve milletvekilliği faaliyetleri sebebiyle şu anda doktorluk yapıyordu, tutuklandı.
Buyurun. Buyurun tamamlayın.
Bu tutuklamayı yargı vermemiştir. Bu tutuklamayı AKP iktidarının talimatıyla yargıya verdirilmiştir. Behçet Yıldırım'dan boyun eğmesini ya da bunları inkar etmesini bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Bizler halkın yanında olmaya, halkın sorunlarını dinlemeye, onların çözümü için mücadele etmeye devam edeceğiz.